Ve Kutadgu Bilig ve Karahanlıların Türk edebiyatına ikinci büyük armağanı Yusuf Has Hacip. 1070'te tamamlanır eser. Gün doğdu, ay toldu, öydülmüş, udgurmuş konuşurlar. Hikmet konuşurlar. Onlar konuşur, yüzyıllar süren kültürümüz Buhara Kalesi gibi örülür, kavileşir.
Halk kötü olursa bey de kötü olur. Halk tabiatını düzeltirse bey de tabiatını düzeltir. Gurur insanı yaratandan uzaklaştırır. Fakir de ölür, zengin de. Fakir ölünce zahmetinden kurtulur. Ey zengin, senin hesap vermen vardır. Hayra yönel, hayır kıl.